Ay ne oluyor be? Neyse geri uyuyayım ya. Herhalde buzdolabından geldi.
Of, bu alarm da ne ya? Of. Ah. Alarmı kapatayım bari. Anam bismillah. Of, yine dön uyuyayım bari. Of. Uyku uyumak da gelmiyor ki, ne yapacağım ben şimdi? Ay biraz telefona bakayım bari. Aa, bu bileklik de neyin nesi? Aa, Tolga mesaj attı.
Hemen yazayım.
Of.
Tolga sevgilim. Tuğba, ne yapıyorsun?
İyiyim, benim kolumda bir bileklik var.
Nasıl bir bileklik?
Kırmızı beyaz.
Olamaz.
Neden? Anne.
Çünkü herkes onu onun peşinde. O bir şans bilekliği.
Ne?
Evet, acilen benim evime gelmen gerek.
Tamam. Eyvah, bu iş bana nasıl düştü ya? Uf. Bu iş bana nasıl düştü? Ne yapsam? Of. Telefon da kapandı zaten. Of. Yine iş Yine iş başıma düştü. Tolga'nın evine gitmem lazım. Tolga ne oldu? O bilekliği herkes arıyor. O şans bilekliği. Herkes onu arıyor. Ama nasıl ya? Evet, o şans bilekliği. O çok özel bir bileklik. Eğer birisi gelip onu çalarsa... Aa!
Şans bilekliğini almam lazım. Çekil şuradan.
Hayır, sen çekil.
Çekil şuradan. Çekil şuradan. Bak hemen çekil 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 çekil.
Çekil lan. Çekil, çekil.
Bak çekil, ben o şans bilekliği. Aa!
Ah. Mehmet! Mehmet! Mehmet gitti. Ah, Tuğba. İyi misin?
Ah karnım, karnım hastane.
Tuğba. Tuğba seni seni götüreceğim.
Hastaneye götür.
Oh. Tüh. Oh. Oh. Oh.
Lütfen.
Oh. Tamam, seni götürüyorum. Oh. Ya.
Burası da neresi?
Tuğba. Tuğba. İyi misin Tuğba? Tuğba. Tuğba uyandı. Tuğba Hanım. Sizi bir kişi vurdu. Bir kişi vurdu. Bayıldınız. Ama arkadaşınız sizi kurtardı. Sağ ol Nukrettin Bey. Nukrettin doktor. Tolga. Tuğba. Tuğba iyi misin? Kendimi o kadar da iyi hissetmiyorum. Yarına taburcu olabilirsiniz. Yarına taburcu olabilir miyiz? Ee, çok iyiymiş. Ee, yarına da gideriz biz. İyileşmen lazım. Tamam Tolga.
Siz şimdi yatıp uyuyabilirsiniz.
Siz dinlenin, yarına enerjiniz olsun. Tamam. Heh. Merhabalar. Hmm. Şimdi bugün sabah taburcu olabilirsiniz. Yemekleriniz geliyor. İsterseniz çok geçmiş olsun. Şimdiden acil şifalar dileriz. Yemekleriniz geliyor. İsterseniz hemen gidip hemen gidebilirsiniz. Ama hastanın evde birazcık dinlenmesi gerekiyor. Ay direkt eve mi gitsek ya? Ee, hadi gidelim eve. Tamam. Bir doktordan izin alalım. Taburcu olalım, gidelim. Hı. Doktor bey, biz taburcu olabilir miyiz? Tamam, taburcu olabilirsiniz. Heh, tamam, gel. Tamam.
Bize de gidiyor ipçilik koptu.
Ah.
Ben bari ben de arkama bakmadım.
Ben bir şu Tuğba'ya sürpriz yapayım ama biraz uyusun şurada.
Bak ip yaparken bana bak. Oradaki bayı bağlamaya çalışıyorum.
Ah.
İpi aşağıdan almaya çalışıyorum. Teyzeciden bayı da yok ya. Böyle <laughs> çektim ben.
Tamam.
Bir şey söyledi ama anlamadım.
Sürprizi de hemen alayım.
Ondan sonra unuttum gitti.
Anam bismillah.
Oradaki ne diyordu acaba?
İnşallah duymaz.
En önemli şey değildi.
Sesmez.
Başka çocuk adamı
Tuğba, Tuğba.
o çadır şeylerini
Efendim. Gel bak sana sürpriz hazırladım. Gözlerini kapat. Tamam. Tamam.
Çadırcı zabıta mı?
adam
Zabıta.
Dur ben geleyim.
senle senin kızın
Tamam mı?
Hayır, ne alaka?
Tamam.
Sana ne ya? Sana ne? Sana var.
Aa, bana üzüm mü getirdin?
Alırsan ya
Evet. Ye, dinlenmen gerek.
Ben uğraşmıyorum.
Tamam.
Hayır, onlar kaldırmadılar. Hayır, yapmadı.
Kaldırdım
Oradan bağırdım ben dedim.
Ne?
O arada ben aşağı eğildim, şey yaparken bakmadım. Zaten bakacak durumu yok. Yani böyle benim böyle mi
Bakacak
Çok
bakılır?
yerde
Ha?
güzelmiş.
bakacak yerde
Teşekkür ederim. Senin için almıştım.
uğraştırdım.
Gözünün, gözünün başına seni
Hayır, ben de ilk oldu. Sen bunu istersen bir üstüne taşıyamazsın.
Hop.
Öbürü böyle öbürü kapı
Aa. Hmm.
Ha, öyle şeyler bırakma ya.
Ah, al bunu da sen
Ben
Ben söyledim, bakamam dedim
ye.
yok, yok onu gövdeli taşıyorum.
yani.
Sen nerede oturuyorsun burası?
Sağ ol.
Onu ben de kabul ettim. Çünkü gölgesi oturulmaz ki.
Bunu kaldırayım da çok.
Hadi ağaç altta kalsa nereye kadar taşır?
Hadi tamam hayır benim şeyim yok.
Uyuyalım artık. Çok geç oldu.
Hadi bunun sekiz var.
Tamam. Anam. Ah.
Sen niye oraya geçmedin? Ondan sen niye geldi?
Nereye?
Yani sen derecede
Onlar dört sene de sesin oradan.
Gel. Misafir odasına götüreyim.
Yok, nereye geçersin? Bak onun
Esas gövdeli
benden önce gelmiş.
Gel seni misafir odasına götüreyim.
Öyle değil zaten sekiz senin de senin kadar, Çınar'la Çınar'la aynı.
Bak burada yataklar var.
Benim o kadar.
Var, onlara uyuyabilirsin.
İşte Burcu, Burcu çok büyük fazla şey.
Tamam.
Onu diyorum yani. Bak şu kadar bak bu senin önündeki senin yerin var o kadar.
Ben de yanına uzanayım. Tamam.
Toplasan.
O büyük, öyle büyük o.
Burada sandalye yayılmış bir sürü şey var.
Evet.
Oturma yeri var.
Evet, kaldırdın mı?
Hadi yap kız.
Görse hesap mı yaptın?
Kapat kesin. Ya esas
Şey, benim bu kadar gövdeliğim var.
Ay.
Ekaten bana kalkıyorsun.
Oh, sabah olmuş.
Ekaten bana almışlar.
Tuba kalk.
Yok.
Saat iki
Hayır,
Gövdenin
olmuş.
kız
Au.
Sen nasıl çalışıyorsun?
Hemen kahvaltıyı yapmamız lazım.
Orta eğer uyuyorsan orada.
Evet. Salona gidelim hemen.
Ha, zaten
Ah, bu sefer ben getireceğim.
Söylemeyeceğim ne laf söyleyeceksin ki ne sokarım. Sen benimle korkun ben diyorum.
Ah. Ah.
Aa, seviyor beni ondan.
Ah. Hadi yiyelim.
<laughs> Seviyor beni ondan. Uğraşmadan geçmem abi.
hiçbir şey.
Yok daha çok oldu. Kim bilir ne zamandır bu olay var, kim bilir dün daha iki gün önce işte yeni konuştuk. Belki de çoktandır var olay.
Hayır, çok zamandır
Peki bizimkinden oraya mı gitti sana göre?
Hazır mısın? Tamam.
Hayır, telefon söylemiş çok söyledi. İşte sen gelmeden kaç gün önce?
Hadi. Görüşürüz.
İki gün önce mi ne?
Görüşürüz.
Valla üç gün önce mi ne konuştu?
Görüşürüz.
İki, iki gün önce. Yeni yani bu olay yeni.
yeni söylemiş.
Ta-
Tabii. Babana söyledi ya hayvan bir yer yapmışlar diye.
Hadi görüşürüz Tuğba. Aa! Yavaş ol.
Ananım bana bağırıyor. Beş dakika geleceğim.
Yavaş ol.
Bozmayın toprak.
Ne, Nazife şu beni arasana bir.
Sen- Şans kolyesi.
Ne diyorlar, niye annem çağırıyor anlamadım.
Olamaz, şans kolyesini çalacaklar ya.
Bir şey mi oldu acaba?
Olması imkansız. Yok.
Ne yaptım ben ya?
Bir şey mi oldu acaba? Metin yok, Metin, Metin telefonu var mı sende?
Ama şans kolyesini çalacaktı.
Metin orada zaten boş.
Çalmasına izin veremem.
Metin telefonunu ara bakayım varsa.
O çok özel bir şey. O çok nadir.
Metin aramak daha iyi. Şimdi benim telefon belki içeridedir, duymazlar.
Ama şans bilekliği işe yaradı.
Metin, babanın telefonu burada mı ya?